İş adamı Uyar, Türkiye Avrupa'nın en büyük demir çelik üretici konumunda. elli yedi yıldır faaliyetini sürdüren ve sektörde yer edinen Uyarlar Demir Çelik Yönetim Kurulu üyesi iş adamı Süleyman Nami Uyar, günümüzde Güney Amerika, Doğu ve Batı Avrupa, Kuzey ve Güney Afrika, Orta Doğu'nun yanı sıra C I S ülkeleri de dahil kırka yakın ülkeye demir ve çelik alanında ihracat sağladıklarını söyledi. Türkiye'de demir ve çelik alanında öncü kabul edilen şirketlerinin aynı zamanda otomotivden makine üretimine, petrol ve gaz sanayinden ziraata kadar son derece geniş yelpazeye sahip bir iş ağına sahip olduğunu dile getiren iş adamı Süleyman Nami Uyar, Türkiye'de üretilen yerli çeliğin yurt dışına ihracatını gerçekleştiren firmalarının yerli üretime ve ihracata katkı sağladığını kaydetti. Orta Doğu'daki siyasi karışıklıklar ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk çelik ürünlere koyduğu fazladan vergiler sebebiyle üreticilerin üretimi azalttığı bu dönemlerde tüm sıkıntılara rağmen iki bin yirmi bir yılını başarılı bir şekilde kapatan Süleyman Nami Uyar, iki bin yirmi ikide yeni pazarlara ulaşmayı hedeflediğini belirtti. İç piyasadaki küçülme ve maliyetin artması sektörü derinden etkilese de iki bin yirmi iki yılında başarılarını sürdüreceğini söyleyen Uyar, yurt dışından yüksek kalite ürün ithal eden Uyarlar Demir Çelik firmasının, ağırlıklı olarak Türkiye'de üretilmeyen iki yüz otuz bir ek on beş bir ek sıfır sıfır milimetre çapa sahip malzemeler, Türkiye'deki sınırlı sayıda üretimi sağlanan dikişsiz çekme borular, paslanmaz çelik gibi çelik ürünler ithal malzemeler arasında yer almaktadır. Ortalama elli beş bin tonluk vasıflı çelik stoğuyla otomotiv, makine imalatı, zirai alet imalatı ve inşaat gibi sektörlere hizmet vermekte olan şirketimiz soğuk çekme tesislerinde değişik çap ve boyutlarda malzeme üretimi sağlıyor. İtalyan markası S A S ve Alman markası Şumumak çekme makinelerinin yanı sıra İtalyan Danieli kabuk soyma hattı da üretimleri gerçekleştiriyor. Sıcak tesislerde farklı kalite gruplarına ait yuvarlak ürünlerde yüz altmış milimetreye kadar, kare ürünlerde yüz bin yüz milimetreye, dikdörtgen ürünlerde iki yüz otuz milimetre genişlik ve yüz milimetre kalınlığa kadar üretim yapılan tesislerde aynı zamanda düşük ve yüksek karbonlu çelik, alaşımlı çelik ve yay çelik üretimi de sağlanıyor, dedi.